Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz saç ekimi uzmanı Doktor Nedim Ardıç. Nedim Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey, teşekkür ederiz.
Hocam o kadar güzel ve açıklayıcı bilgilerde bulunuyorsunuz ki hakikaten tadı damağımızda kalıyor desem abartmış olmam. Hocam geçen programımızda saç ekiminin uygulama ve teknik detaylarına yoğunlaşmıştık.
Teşekkür ederim.
Orada ben özellikle o konunun üzerine biraz daha gitmek istiyorum. Bu safir uç ve DHA denilen yani kalem tekniğinden bahsediyorsunuz. Bunu biraz daha açıklar mısınız? Sonrasında diğer sorularımı da soracağım.
Şimdi kanal açma tekniği dediğimiz sağlıklı olarak söktüğümüz bir saç kökünü cilt altına nasıl yerleştireceğimiz esasına dayanan bir şey. Birinci metot, bir aynen söktüğümüz gibi kanal açalım. O kanalın içine kökü yerleştirelim. İkinci bahsettiğimiz DHA ise onu kanal açmadan bir ataşmanın içine tersten yerleştirelim. Kalem gibi bir cihazımız var.
Kalem tekniği deniyor buna.
Evet, onun içine tersten yerleştiriyoruz.
DHI kalem.
Ondan sonra o kalemle hem delik açıyoruz hem o kökü cilt altına yerleştiriyoruz.
İtiyorsunuz yani.
İtiyoruz. Şimdi bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Niçin kanal açalım? Kanal açmamızın mantığı şu. Bir defa kökü yerleştireceğimiz alanın kanlanmasının çok iyi olmasını istiyoruz. O yüzden kanal açarken kanlanmayı ölçmüş oluyoruz. Kanlanma var mı yok mu? Eğer kanlanma varsa o alanda, o alana saç ekmek lazım. Oysa ki kalemle yaparken biz kanlanma bakmıyoruz. Direkt onu bir kalem ataşma aracı cilt altına yerleştiriyoruz. Böyle olduğunda eğer kanlanmanın zayıf olduğu bir alanda olursa belli bir zaman sonra o saçlar dökülecek. Bu birinci dezavantajı. İkinci dezavantajı ise, onu size görsel olarak göstersem daha mantıklı olur hocam.
Tabii ki.
Birkaç tane şeyimiz var.
Tabii ki hocam çok iyi.
Şimdi saç kökümüz kabaca şöyle hocam. Bir kılımız, bu bulbus kısmımız, soğan dediğimiz alanımız, bu erektör kasımız, kılı tutan kas, bu yağ bezesinin, yağın kılıftan kayarak çıkmasını sağlayan yağ bezesi.
Soğan diyoruz oraya. Evet. Evet.
Şimdi şu alan aslında temelde nakli, şu alanın hiçbir anlamı yok saç ekiminde.
Evet.
Esas olan alan bu alan. Saç ekimi yaparken, hatta şu alanın büyütülmüş resmi de var bizde. Şöyle bir alan. Saç ekimi sırasında şu alana hiç değmemek lazım.
Evet.
Çünkü saç dediğimiz keratin yapan hücreler şu papilla pili dediğimiz alanda yerleşir. Ve şu alttan kanlanması olur. Ve şu alt kısımda da biraz yağ dokusu var. Genelde arteri ve venlerden süzülen sıvılara ozmotik difüzyonla bu papiller pili beslenir ve keratin dediğimiz hücreleri oluşturur. İşte biz o kalem metodu dediğimiz gibi şey aynı şu kalem gibidir. Bunu tersten bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve bunu cilde yerleştirirken doğal olarak kalemin içindeki o hilal gibi olan ucu deriye batırırken şu kısma bir takım deri kaçabiliyor.
Ve buraya bir baskı oluşabiliyor. Buraya yapılan bir travma bunun ölmesine sebep olabiliyor. Hatta biz saç ekimi sırasında şunu özellikle söylüyoruz. Hiçbir şekilde saç ekimi yaparken şu alana asla ve asla temas etmeyeceğiz.
Evet.
Bu alana yapılan temas bunun ölmesine sebep olur.
Evet.
Tutarken şu alandan tutup, yani bu kasın tutma yeri olan alandan tutup yerleştirmek lazım. Oysa ki kalem tekniğindeki bunu tersten kalemin içine yerleştirip batırdığımızda derinin buraya çok ciddi bir traksiyonu oluyor, bir travması oluyor. Yani siz elinizle buradan pensete tutmamanıza rağmen ekerken bunun içine girebilecek bir takım o doku parçaları bunu öldürebiliyor.
Hı hı.
O zaman da içeri itiyorsun, evet.
Çünkü basarken orada bir dokuyu da içeri itiyor aslında. Evet.
Ve o zaman da bunu öldürebilirsin. Yani ben kendi kanaatim, deneyimlerimi söylüyorum. 10 tane ekersin, 3 tanesini öldürürsün diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Ha, belki yanılabilirim ama ben öyle düşünüyorum. Çünkü bunun kendim denemesini ve ölçmesini yaptım.
Hocam sayısız bu teknikle hasta yaptınız. Yani sonuçta biliyorsunuz yani.
Bunun bir dezavantajımız daha var.
Evet.
Sonuçta cilt altına bir doku itiyoruz.
Evet.
Bizim cildimizin yaklaşık 1 santimetre karelik alanında 2000 tane bakteri ve virüs var. Yani oradan siz o dokunun yüzeyinden aldığınız o parça, içine takılan parça aşağı gittiğinde enfeksiyon yapmaya ihtimali de var. Çünkü siz oradaki bakterileri yukarıdan alıp aşağı ekiyorsunuz.
Hı hı.
Dördüncüsü ise ve en önemlisi olanlardan bir tanesi, ben öyle düşünüyorum. Özellikle sıklaştırmak için çok sık kullanılan bir metot bu kalem tekniği.
Hı hı.
Çünkü insanlar diyorlar ki saç kesmeye gerek yok. Çünkü kanal açmaya gerek olmayınca saç kesmeye de gerek yok.
Evet.
Ben alıp o aralarına yerleştiririm. Ama bu yerleştirmeyi yaparken saçın ciltten çıktığı açıyı göreceğiz ki o açıya paralel iki saç arasında ne sağdakine ne soldakine değmeden bir yerleştirme yapacağız. Ama elinizde kalem var ve saçlar uzun. Siz o açıyı görme ihtimali hiç yok çünkü saçlar uzun.
Hı hı.
Artı siz o kalemi ittirirken her seferinde o saç teline paralel ittirmen lazım. Ama düşünün ki aldın, taktın, o açı hiçbir zaman tutturamayabilirsin ve genelde tutmaz. O zaman var olan saçın sağdaki ya da soldaki grefte, çünkü keskin bir, yuvarlak bir trapan soktun cildin altına. O trapanın ucu, o kalemin ucu cilt altında var olan saç kökünü de öldürebiliyor. Ben o nedenle hiçbir zaman DHI'nin daha avantajlı olduğunu düşünmüyorum. Manuel metotta, hatta safir uçla açılan kanalların en iyi metot olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey var. Diyelim ki manuel ekeceğiz. Manuel eken insan bu işi bilmiyor. Daha çok yeni. Ha, o zaman evet git DHI yapsın.
Hı hı.
Çünkü demin de size gösterdiğim gibi o soğana değdiğimiz zaman onu öldürüyoruz.
Evet.
İşte deneyimsiz bir el onu nereden tutacağını bilmez.
Yani onu tutarken cilt altına yerleşirken kırarsa, ezerse onu da öldürür. Eğer deneyimsiz bir eldeyse DHA yapsın. Ama deneyimli bir elde asla ve asla ben DHA önermiyorum hocam.
Peki hocam, ekim sırasında yapılan hatalar neler olabilir? Yani yön açısından, işte her iki tarafı eşit ekme açısından biraz da bu detaylara girer miyiz?
Şimdi saç ekiminde genelde 4-5 tane el çalışır.
Evet.
Yani hatta ikinci seans için gelen hastalara, üçüncü seans için gelen hastalara baktığınızda o saç ekimini kaç kişinin yaptığını çok net anlayabiliyorsun. Saç ekiminde yerleştirirken işte manuel de yapsan, kalemle de yapsan ya da hangi metotla yaparsan yap, önemli olan o söktüğün grefti sağlıklı bir şekilde, canlı bir şekilde cilt altına yerleştirebilmek. Eğer ki siz onu cilt altına yerleştirirken ona herhangi bir şekilde zarar veriyorsanız, onu doğru sahaya da ekseniz, onu doğru çıkarmış olsanız da, onu uygun sıcaklıkta, uygun şartlarda saklasanız da, çıkarken eğer ona zarar vermişseniz o ölecek. Onu ekmenin hiçbir anlamı yok. Zaten kanalları açarsın ki çok sık yapılır bu. Sanki saç ekimi evet bir ekip işidir de bunu 5-10 kişi bir arada yapacak gibi bir algılama var. Aslında öyle bir şey yok.
Yok.
Saç ekimi temelde bir kişi düşünür, bir kişi planlar ve bir kişi yapar. Bir kişi söker, kanalları bir kişi açar ve onları bir kişi oraya yerleştirir. Ya da maksimum eşit el varsa, eğer eşit düzeyde deneyimleri varsa, örneğin iki tane 10 yıllık hekim beraber yapsınlar.
Evet.
Ama biri 5 yıllık, biri 10 yıllıksa bence ben önermiyorum. Çünkü biraz standartizasyon olması lazım. Yani hani bir yemek yediğinde hep aynı tadı almak gibi.
Evet.
O ekim alanın her tarafın eşit şekilde dağılması lazım. Yani bir tarafın iyi, bir tarafın kötü olmaması lazım. İşte kanalları açan o el, kanalları açan o yönleri vermiş, doğru yönleri vermiş o el. Bence o el ekmeli onları. Sağlıklı doğrusu olan da bu zaten. Ama günümüzde nasıl yapılıyor? Birisi tepeye çalışıyor, birisi sağ tarafı yapıyor, birisi sol tarafı yapıyor. Birisi bir yıllık deneyim, birisi 5 yıllık deneyim, biri 10 yıllık, biri çok iyi olabilir. Ama ne oluyor? Bakıyorsunuz ki sonuç hiçbir zaman iyi olmuyor. Bir taraf...
Hatta şöyle bir şey de var hocam. Sırf kanalcılar var, ekimciler var, alıcılar var. Yani aslında hepsinin tek el tarafından yapılması en ideali diyorsunuz.
Evet. Hocam şöyle şimdi aslında buna sanatsal bir örnek size vereyim. Yani yurt dışında siz çok gezmişsiniz, görmüşsünüzdür.
Evet.
Mesela Old Town var, bir eski şehir var, bir yeni şehir var. Bütün Avrupa'da böyle. Eskişehir'e bakıyorsun, inanılmaz sanat eserleri var. Çok güzel bakıyorsun. Böyle insanın ruhunu okşayan inanılmaz güzel sanat eserleri var. Ha bir de bakıyorsunuz ki yeni şehre gidiyorsunuz. Kocaman böyle geometrik şekilde saçma sapan binalar. Yani hep bunun sebebi ne işte? Ben aynı mantık aslında. Saç ekiminde de biz bu erozyonu yaşadık. Yani o 1600'lü yıllardaki o sanayi devrimiyle beraber Aslında bilimin determine olması, bilimin parçalara ayrılması. Çünkü bir sanat eserini bir tane mimar yapardı, bir tane makine mühendisi yapar. Bir sürü mimar, mühendis bir araya gerek. Ama o zaman öyle değildi. O zaman sanatçılar gelirdi bir araya. İşte onu yapan hem resim bilirdi, hem mimari bilirdi, hem jeoloji bilirdi. Her şeyi bilen, her şeyi sanat sahibi olan insanlar yapardı. Ama onu determine ettiler. O zaman da mimari bozuldu, sanat bozuldu. İşte evet.
Kopukluklar yaşanıyor.
İşte aynı şeyi biz de saç ekiminde yaşıyoruz. Saç ekimini aynı bilim gibi sanki böyle tekstil fabrikası gibi birisi sökecek, birisi kanalları açacak, biri ekecek. Bu böyle bir şey değil. Makine biz üretmiyoruz. Biz bir sanat yapıyoruz. Aslında hekimlik bir sanattır. Bu sanatı eğer sen determine etmeye kalkarsan işte o zaman da saçma sapan sonuçlar çıkar. O saçları söken el, o hafıza, o kas hafızasına sahip aynı açılarla o kanalları açacak ki güzel olsun. Onu başka bir yere açtığında o açılar olmuyor. Farklı bir şey oluyor. O nedenle yapılan işlem sanatsal bir faaliyet. Ve bu sanatsal faaliyeti yapan insanı seçecek danışanlarımız. Diyecek ki benim saçımı A kişisi yapacak ve B kişisi yapacak. A hastanesi, A şehri yapmıyor hocam.
Tabii.
A hekimi yapıyor. Önemli olan o doğru A hekimi seçmek sevgili hocam.
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz. Peki hocam operasyon sırasında yapılan hatalar neler olabilir?
Hocam operasyon sırasında dediğim gibi sökümle ilgili hataları konuştuk zaten.
Evet.
Kanal açmakla ilgili hataları konuştuk.
Evet.
Ondan sonra ekimle ilgili hataları konuştuk. Üçüncü kısım, dördüncü kısım ise kapatmakla alakalı. Yani gerçekten çok farklı görüşler var. Kimileri ekim alanını boş açık bırakırlar. Kimileri kapatırlar. Ben kapatmaktan yanayım. Ha, tabii derler ki o ektiğin greftlerin mobilizasyonu açısından acaba sen açarken ikinci gün ya da üçüncü gün ya da pansuman için saçlarını açtığında acaba o kökleri immobilize eder misin?
Hı hı.
Çünkü o greftlerin mobilize sabit kalması lazım. Onunla alakalı çok teknik, çok yeni şeyler gelişmeye başladı günümüzde sevgili hocam.
Hı hı.
Mesela hatta bir Türk firması bunu yaptı, isim vermeyeyim. Çok özel bir materyal yaptı. Bizim yanıklarda kullandığımız bir materyal var.
Hı hı.
İçinde dokunun hem yara iyileşmesine çok ciddi katkı sağlıyor. Aynı zamanda da ödem yapmasına engelliyor.
Engel oluyor.
Aynı zamanda yapışmasına engel oluyor. O tip bir takım malzemeler var. Hatta bunun Ar-Ge çalışmaları yapılıyor. Hatta ben bilimsel bir çalışma da yapıyorum onunla alakalı. Onunla kapatıyoruz artık. Çok güzel bir şey. Özellikle donör sahayı mesela ikinci gün hastayı açarken canı çok yanıyor.
Hı hı. Evet.
Ama onunla kapattığımızda yapışmıyor. Yara çok daha kolay iyileşiyor. Skar çok daha az oluyor. Artı hasta için çok daha konforlu oluyor. Bunun karşılaştırmasını da yaptık. O ürünü kullandığımız ve kullanmadığımız ürünle hastaları karşılaştırdık. 5 gün sonra baktığınızda o ürünü kullandığımız hasta sanki saç ekilmemiş gibi, o donör saç travma yapmamışsınız gibi bir şey çıkıyor ortaya. Türkiye gerçekten saç ekiminde çok ciddi, çok güzel şeyler, ameliyat operasyonlar yapılan bir ülke. Aynı zamanda artık çok ciddi yeni şeyler de çıkmaya başladı. Yani bununla ilgili bir Ar-Ge çalışmaları da var. İşte Doğru şeyleri doğru zamanda, doğru yerde kullanmak sevgili hocam.
Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten inanılmaz güzel, inanılmaz teknik detaylar anlattınız. Hakikaten saç ekimi yaptırmak isteyen kişilerin muhakkak ama muhakkak mutlaka izlemesi gereken bir program olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Fatih Hocam. İyi ki varsınız.
Sağ olun efendim. Bugünkü program konuğumuz saç ekimi uzmanı Nedim Ardıç idi. Programımız tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor.